Çok eğlenceli.
Çok mu eğlenceli?
Anne çok, çok eğlenceli.
Hadi kovala bakalım.
Kovala. <laughs> Hadi bakalım, geldim.
Pilav.
Hadi geç babacığım biraz.
Al bakalım. Kesfihuzur ailesinden herkese merhaba.
Merhabalar. Şu an ilk kez ailecek e, kamera karşısına geçiyoruz. Bir YouTube videosu çekelim istedik. Daha önceden teşekkür ederiz Doruk.
Size yemek getirdim.
Teşekkür ederiz.
Çatalı da vermişsin. Önce bir yemek yiyelim hemen. Tamam.
Hmm, ellerine sağlık.
Biraz da su da içtim. Teşekkür ederim Doruk. Elin.
Biraz, biraz daha
Biraz
Biraz daha yiyelim.
yiyelim.
daha mı yiyelim?
Evet.
Hem yiyip hem sohbet edelim o zaman.
Olur mu?
Tamam, olur, olur.
Olur mu?
Tamam.
Siz pita otu.
Tamam.
Kitap mı okuyalım?
Evet.
İyi hadi bakalım gel.
E hadi bakalım.
Hı.
Dün akşam şundan mı?
Dün akşam tavşan da mı gördün?
Evet baba.
Ne dün akşammış? Nasıl bir dün akşamdı o? Ben niye görmedim?
Baba. Bu tavşan çok tatlı.
<laughs> Çok tatlı, evet.
Evet.
Bu?
Boğa.
Bu?
Ayı balığı. Evet, Doruk gelmek istedi. Sonra <laughs> tekrardan anlaştık. Yerini aldık onu. Ee, bu videoyu ne için çekiyoruz? Bu içinde bulunduğumuz karavanla ilgili size e, karavanın özelliklerinden bahsedeceğiz.
Evet, biraz kullanma fırsatı bulduk. Ee, artıları eksileri neler? Yani çok bir eksisini göremedim ama <laughs> en azından e, yani diğer diğer şekilde doğaya çık, çıktığımızda çok fazla iş yükü oluyordu bizde.
Nokta.
Özellikle Doruk olduktan sonra daha fazla oluyordu. Ama şimdi en azından her şey elimizin altında. İşte hani uyut, uyutacağım zaman yatağı hazır. E, çeşmeyi hemen kullanabiliyorum. E, dolabımız var vesaire. E, bu bakımlardan tabii ki karavan artıları çok fazla. Ama bunun özellikle size bir göstermek, tanıtmak istiyoruz. O iş.
Ki bu son kampımızda da özellikle gittik.
Evet.
Karavanla, yani eşyalarımızı yanımıza aldık. Karavanla sadece konaklayacağımız yere gittik. Düz bir alan bulduk. Arabayı park ettik. En son uyuyacağımız zaman sadece yatağa geçtik.
Evet.
Başımızı yastığa koyduk ve uyuduk. Hava da güzeldi. Fazla da üşümedik. Bilmiyorum sen üşüdün mü?
Hı hı. Yok. Yani çok fazla.
Ki üşümüş olsaydın kesin söylerdin. <laughs> Hadi gidelim diye.
Aynen. Ya şöyle tulumla yatınca tabii ki daha korunaklı yatıyorsun. Ee, ama biz tulumu kullanmadık. Hatta üşendik tulumu çıkarmaya açıkçası. Sonra toplaması zor oluyor diye.
Evet. Hatta onları da getirdik.
Evet. Yani tulum olsaydı hiç üşümezdik.
Yanımızda duruyor halen.
Hani biraz baş kısmı açıkta kaldığı için hafif böyle bir e, yani çünkü evet sabaha karşı bir serinlik oldu ama böyle hani titre, titreme şeklinde bir üşüme olmadı zaten.
Sabaha karşı özellikle. Ne olmadı?
Hep beraber Doruk da dahil ortamızda güzelce yattık.
Evet. Aynen. <laughs> Doruk hatta sıcakladı sürekli. Yorgan içinden çık dışarıda yatmak istedi. Sıkıştı galiba aramızda.
Ki yattı, dışarıda yattı.
Aynen.
Genelde battaniyeyi açtı, yorganı açtı, dışarı çıktı. Efendim?
Aa.
Senden konuşuyoruz.
Efendim oğlum? Tamam, sen orada dur birazdan. Geleceğiz. Ee, isterseniz o zaman hemen şöyle karavanın fiziki özelliklerini sizlere gösterelim.
Evet, kısa bir tura.
Neler var neler yok. Herkese de e, toplu cevap olmuş olur. Hadi bakalım. Doruk'la Lale ileride bir keçi gördü. Onun yanına doğru gidiyorlar. Ben de o esnada size hemen karavanı göstereyim şöyle. Kullandığımız karavan bin dokuz yüz seksen üç model Volkswagen T üç. Yani otuz sekiz yaşında bir karavan. Turuncu renkli. Şöyle dışarıdan bakıldığında albenili, canlı canlı duruyor. Şöyle hemen size çevresini de göstereyim. Şöyle çevresinden bir tur attıktan sonra da hemen arka bagaj kapağı açık. Buradan da içine doğru girelim. Hemen arka taraf. Direkt yatak burası. Solda şöyle raflar mevcut. Hemen yine sol tarafta arkadan bakıldığında iki kapaklı şöyle bir dolap var. İçinde battaniye ve yorgan, yastık konuluyor. Depolama alanı diyelim daha doğrusu. Sağda yastıklar mevcut. Aracın ilk girişinde karşınızda mutfak var. Burada çeşme, lavabo, yani evye. Hemen altında iki kapaklı bir saklama alanı, dolap. Burada da e, temiz su ve pis su bidonları var. Sol taraf hemen ocak. Ocağın altında şöyle bir çekmece var. Baharat ve bardaklar koymak için. Hemen onun altında da buzdolabı mevcut. Hemen yan tarafında tezgah olarak kullanılacak bir alan var. Ve bu tezgah menteşeli. Şu görmüş olduğunuz alt tarafı kullanılabiliyor yani depolama alanı olarak. Burada tüp de mevcut. Piknik tüpü. Mutfağın gazı oradan geliyor. Ayrıca şöyle göstereyim tekrar. Ve bu yatılan alan çekyat aslında. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kolay bir hamleyle burası üçlü bir koltuk oldu. Arka taraf yine düz depolama alanı. Burada da Doruk oynuyordu az önce. Onun oyuncakları hala duruyor. Şöyle tekrar açmadan önce hemen e, üçlü çekyatın altını da göstereyim. Sağ tarafında bir çekmece var. Burası da yine bir depolama alanı. Sol tarafta yine bir çekmece mevcut.
Burası da aracın kendinden olan ısıtması. Kalorifer sistemi diyebiliriz. Bunu tekrar açalım. Şöyle yastığı biraz itelim. Gördüğünüz gibi tam evlerdeki çekyat usulü açıldı ve burası yatak oldu. Geçenlerde de işte kamp yapmıştık. Bir gece gittik, konakladık bir ormanlık alanda. Burada üç kişi ailecek. Ben, eşim Lale ve Doruk beraber yattık. Aracın ilk girişinde sağ tarafında hemen şöyle bir sandık ve depolama alanı da diyebilirim. Minderi ve yastığı da mevcut. Bu şekilde içine istediğinizi koyabilirsiniz depolama alanı olarak. Bizim e, portatif katlanır sandalyelerimiz ikisi burada. Boydan masamızı da buraya koyduk. Onlar da ayrıca aracın içerisine de sığmış oldu. Şöyle ön tarafını da gösterecek olursam direksiyon bölümü. Merdiveninden üst tarafına da çıkayım. Orayı da görelim. Demir selelerin ortasına ahşap bir platform oluşturulmuş. Yani aracımızın terası da mevcut diyebiliriz. Burada çıkıp oturabilir. Yazın sıcak havada direkt uyuyabilirsiniz de akşamları. Doruk, tekrar hoş geldin. Ben sen yokken birazcık karavandan bahsettim.
Evet baba, başlattı baba.
Evet, birazcık karavanı anlattım. Sen de anlatmak ister misin?
Bu turuncu tamam, güzel güzel, bu bizi tamam var.
Turuncu karavan çok mu güzel?
Evet.
Evet.
Oh bak ışıklarını gösteriyor babası.
Aa evet, bak ben onları atlamıştım Doruk. Hadi ışıklarını sen göster, anlat bize.
Bu ya beni canın açar.
Nereden yanıyor?
Orası senin canın ışığın mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, burada yukarıda bir led lambamız var. Elektrik kontrol mekanizması hemen bu dolabın yan tarafında bulunuyor. Şurada bir on iki volt giriş yeri var. Şurada da iki tane U S B girişi var. Üst taraftan üstteki led lamba yanıp sönüyor. Altındaki düğmeden arka tarafta ufak bir kitaplığın olduğu yerde ışık yanıp sönüyor. Üçüncüsü ise arkadaşlar Buzdolabı için. Buzdolabı da tabii araç çalıştığında ayrıca soğutuyormuş. En alttaki bölüm ise musluğu kullanmak için. Kapalı olduğunda musluk kullanılmıyor ama açıldığında suyumuz buradan akıyor. Doruk, o en alttakine basar mısın?
Tamam.
Bas bakayım. Açtın mı babacığım?
Evet.
Tamam. Bakalım. Bak açınca suyumuz da buradan akmış oldu. Kapatabilirsin şimdi. Kapattın mı?
Bu bir, bu iki, bu üç, bu da dört.
Bakayım. Evet, kapatmış. Çok teşekkür ederiz Doruk. Evet, güneş geldi birazcık. Tamam, şöyle geleyim. Evet hayatım, geçen akşam kampta yaptık.
Evet.
Ne diyorsun? Nasıl geçti o akşam? Ya ne için soruyorum?
Yaş. Hı hı.
Genelde yıllardır çadırda kamp yapıyoruz. Çadır kur, topla falan. Tabii bununla ilgili
Ya karavan tabii ki çok daha büyük rahatlık e, çadıra göre. Yani en azından hemen e, yatağın kurulu, uykun geldiğinde yatıyorsun. Gerçi biz çadırı da öncesinde kuruyorduk zaten ama hani rahatlık olarak evet. <laughs> Evet.
öze-, özellikle şöyle söyleyebiliriz galiba. Ee, kamp yaptığımız alandan toplanıp eve geri dönme veya başka yere geçmek için.
Evet, aynen. Hele o bizim için çok büyük artı. Çünkü bizim uzun vakitlerimiz yok maalesef hani e, işlerimizden dolayı.
Evet.
Her gün yani hafta içi de yani hafta sonu sadece vaktimiz oluyor.
Baba, ben sana yemek hazırladım.
Oo, çok teşekkür ederim Doruk.
Size çiçek var.
Karavandaki karavandaki en güzel yemeği yiyecek gibiyim şu an.
Size çiçek var.
Anne de orada kızmasın tabii bize.
Teşekkür ederiz.
Bir de size, bir de sizin pitan var.
Hangisinde içecek vardı bunun?
Şey, bunun çiçek var.
Tamam.
Güzel baba.
Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Çocuk bunu ben yaptım.
Evet, çünkü sen yaptın.
Hı hı. Ben sana çiçek.
Evet, şöyle dilimiz döndüğünce karavanı e, göstermeye, anlatmaya çalıştık. Umarım iyi olmuştur. <laughs> Aferin. Bahsedelim hemen. Evet Doruk. Kapıyı da kapattı. Neyse ben... Evet hayatım. Doruk uyudu. Ne diyorsun?
Aynen sonunda uyudu.
Şöyle bir bakalım ona da.